Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh 2'de özelleştirilebilir savaş modunda Moğollarla Harzemşahları karşılaştıracağız bugün. Bir önceki videomuzda Anadolu Selçuklu ile Bizans'ı karşılaştırmıştık. Bu serimize kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Galip gelenleri de yine bir ara aynı şekilde karşılaştırmayı düşünüyorum hocam. Umarım güzel video çıkarabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle videomuza geçelim. Evet hocam, orduları ayarladım. Harzemşahlar'da elit kılıç olmadığı için bu savaşta kullanmayacağız. Moğollarda var ama Harzemşahlar'da olmadığı için kullanmayacağız. O yüzden şöyle elit mızrakçı, elit okçu, atlı elit mızrakçı ve atlı elit okçuları kullanacağız bu savaşta. Her birlikten 125 tane var. Ben de biraz dahil olacağım açıkçası ya. Artık dayanamayacağım. O yüzden şöyle şuradan da aslında mesela biraz dahil edelim. Şu şekilde 10 tane daha fazladan dahil edelim. Ben de biraz dahil olacağım savaşa. Pek de müdahale etmeyelim ama yine de biraz oynayalım biz de ama erkenden veda edelim. Fazla da uğraşmayalım hocam. Şöyle şimdi sahayı da değiştirdim bu arada. Normalde çöldeydik ama bugün bir değişiklik yaptım. Mızrağımız iki elli. Şöyle başlatalım hocam bakalım. Savaş boyutu 300'de. Savaşı başlattım bakalım. Ne olacak merak ediyorum açıkçası. Tarafım Harzemşahlardan yana. Ama Moğol okçular da evet. Bayağı sağlam diyecektim. <laughs> Onu söyleyemedim. Neyse. Erkenden veda ettik. Şimdi yapacak bir şey yok. Fazladan aslında vermiş olduk sadece Moğollara. Bu arada Moğollar nasıl başladı hocam? Böyle bir şey yok ya. Evet. Bayağı iyiler. Bu kadar beklemiyordum. Bayağı iyi başladı Moğollar. Ama Harzemşahlar da çevirir gibi ya. Umudum var. Oha hocam ya. 8-9 tane üste indirdiler Moğollar. İlk takviye Harzemşahlara geldi. Hocam valla Moğollar gerçekten sağlam ya. Şöyle bakalım. Şu şekilde zaten ayırt edilebiliyor. Şöyle izleyelim bakalım hocam. Biraz şu modda kalalım. Moğollara da takviye geldi. Evet, Harzemşahlar of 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 hocam bir sayfayı resmen doldurdu ya. Bence Harzemşahlar kaybetmeyecek. Bence kaybetmeyecek hocam.
Evet. Şu an yakalayacaklar gibi de. Yani Moğolların okçuları bayağı sağlam. Moğollar alırsa okçulardan dolayı alır. Harzemşahlar da alırsa atlılarından dolayı alır. Gerçekten hani Moğol atlıları bir başka ama Harzemşahların atları da sağlam diyebilirim. Moğollardan belki de sağlamdır yani. O derece. Zaten artı 9 tane fazladan verdik. Ben sadece bir eleman indirebildim. Yani şu an fazladan 9 tane Moğollara verdik gibi. Fark 9 falan olursa yine Harzemşahları galip sayarım bu arada. Gönlüm dediğim gibi Harzemşahlardan yana çevirecekler gibi de yani. Öyle söyleyeyim. Şu an fark 3, 2, 1, hatta şu an beraber öne geçtiler. Harzemşahlar sağlam. Çok iyi be. Bu arada bu savaşı yaparken de aklıma Cengiz Han'ın Celaleddin Harzemşah'la girdiği mücadele geldi aklıma. Onun da belgeseli var bu arada, izlemenizi tavsiye ederim. Yani Celaleddin Harzemşah'ın orada verdiği mücadele de gerçekten takdir edilesi bir mücadele. Öyle söyleyeyim hocam. Şu anda hala Harzemşahlar önde alıyor götürüyorlar hocam. Evet. Çok iyisiniz. Moğollara bakalım. Yani daha önce de sanırım bir videomda bahsetmiştim. Harzemşahların atlıları bayağı sağlam diye. Denk gelmiştim çünkü. Şu anda meydanda Moğollardan daha fazla eleman var. O yüzden yine çevirirler gibi. Hatırlıyorum ama hangi video olduğunu bir türlü çıkaramadım. Düşünüyorum ama bulamadım hocam. Bir videoda ama hatırlıyorum. Tek kalmıştım hatta. Muhtemelen bir meydan savaşı videosuydu. Tek kalınca bayağı hani kesmeye çalışmıştım tek başıma ama bayağı zorlamışlardı. Bayağı bir gir çık yapmıştım. Şöyle hocam sağlamından bir kargı daha attı. Gördüğünüz gibi. Mızrakçıları bayağı sağlam. Okçuları Moğollar sağlam. Ama mızrakçılar Harzemşahlar gerçekten bir başka. Şu anda da aldılar götürüyorlar zaten, hani kaybetmezler gibi. Moğollara son takviye birliği geldi. Farkı bayağı açtı ya Harzemşahlar.
Evet. Ben de aslında Harzemşahların farkı hiç bu kadar açacağını düşünmemiştim ama demek ki gerçekten de sağlamlarmış hocam. Aldılar götürüyorlar vallahi şu an fark. Hani 30'ları aştı gibi. Aynen öyle. 30'ları aştı hocam fark. Yani Moğollar demek ki adı varmış <laughs> hocam sadece. Harzemşahlar gerçekten sağlam. Sadece devlet olarak biraz daha ortada kaldığı için Anadolu Selçuklu Devleti gibi bazen çabuk yıkılabiliyor. Hindistan devrelerinden gelen ve Moğollardan gelen baskıyla erkenden yıkılabiliyor. Farkı şu an 40 yaptı hocam. Evet. Dün Bizans bile o güçsüz dediğimiz Anadolu Selçuklu karşısında bu kadar fark açamamıştı. 50 hocam şu an fark. Aynen öyle. 50'yi de geçti. Gerçekten Harzemşahlar ordusu sağlammış. Bundan sonra kullanmanızı tavsiye edeceğim. Yani Moğolları tavsiye ediyordum genelde ama artık atlı olarak Harzemşahları kullanın. Ama okçular da yine Moğollardan caymayın hocam. Gerçekten sağlamlar. Hocam fark 70 ya. 70 farklı aldılar. Üstüne bir de fazladan vermiştim. Yani ezici bir üstünlük gerçekten. Bayağı ezici bir üstünlük. Bir sonraki videomuzda hangi devletleri karşılaştırmamızı istiyorsanız belirtin. Bu seriye devam etmek istiyorum. En sonunda hani kaybedenlerle kaybedenleri, kazananlarla kazananları falan şöyle bir karşılaştırmak istiyorum. Hatta bu dört devlet arasında da olabilir. Bir sonraki videomuzda mesela Bizans'la Harzemşahları karşılaştırabiliriz. Moğollarla Anadolu Selçuklu'yu karşılaştırabiliriz. Tabii sizin de istekleriniz doğrultusunda hareket etmek istiyorum. Bu arada dediğim gibi abone sayımız artmıyor. Bir artış gösterirse gerçekten ben de mutlu olurum. Verdiğimiz emeklerin karşılığını almak istiyoruz hocam. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu tür içeriklerin devamı için like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.